Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürünle beraberiz. Ürünümüz Sunix PB39 Display'li Powerbank, 12.000 mAh'e sahip ultra slim, ultra ince powerbank. Arkadaşlar, bu ürünü bize tedarik eden telefonaksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürünü bize gönderdikleri için teşekkür ediyoruz. Ürün elimizde şu anda, bakalım, pembe, mavi, lila diyebiliriz, siyah ve beyaz yakın, beyaz, evet herhalde. Beyaz, evet. Beyaz bir modeli var, renkleri var. Elimizde pembe, siyah ve beyaz modeller var arkadaşlar. Şöyle hangisini açalım bilmiyorum ama şöyle bir beyaz mı açalım? Ürün 12.000 mAh kapasiteye sahip. Ultra ince olduğu yazıyor. Dijital display göstergesi mevcut. Açabilirsek şampiyonuz zaten. Bakalım. Evet. Evet, içerisinden bir adet kısa mikro kablo silikon çıktı. Powerbank'ın kendisi PB39 12.000 mAh. Giriş voltaj değerleri 5 volt 2.1 ampere kadar şarj olabiliyor. Çıkışların birinci çıkış 5 volt 2.1 amper, ikinci çıkış 5 volt 2.0 amper arkadaşlar. İşte geri döndürülebilen malzemeden üretilmiş, Avrupa standartları normlarına göre üretilmiş bir ürün arkadaşlar. Şöyle, evet, şöyle üzerindeki Piano Black tasarım var arkadaşlar. Şurada bir adet Type-C ile şarj girişi, öyle tahmin ediyorum. Denemesini yaparız. Bir adet mikro girişi, iki adet de çıkış. Bunların yanlarında bir değer yazıyorum. Birinci, ikinci çıkış diye bakayım. Yok. Şurada bir buton var. Yanında işte ledler yanıyor.
Evet, şu Type-C çıkışı bir test etmeyi istiyorum. Elimizde bir Sunix'in SC54 modeli var. Giriş mi çıkış mı bir onu kontrol edelim bakalım arkadaşlar. Ha, iOS Lightning'miş arkadaşlar. Type-C diye gördüm ama içerisi iOS. Evet. Yani iPhone. Evet. Evet arkadaşlar, buradan da şarj oluyor. Yani şöyle bizim Type-C çıkışlı bir cihazımıza takalım. Evet. Gördüğünüz üzere şarj olmaya başladı. %70 doluluk kapasitesi var. Evet, plastiği böyle arkadaşlar şey gibi, yani çok kaygan değil. Şurada bir Sunix logomuz var. 12.000 mAh. Birinci çıkış 5 volt 2.1, diğer çıkış 5 volt 2.0 çıkışlı şarj aleti arkadaşlar. Powerbank, özür dilerim. Şöyle bir pembe rengine de bakalım. Arkadaşlar pembe rengi daha tatlıymış bence. Şöyle siyah rengini de açalım. Evet, mat siyah arkadaşlar.
Siyah rengi de gayet şık. %68 doluluk oranına sahip şu anda bu cihaz. Sunix PB39 12.000 mAh Powerbank'ın incelemesini ve tanıtımını yaptık. Ürünü bize tedarik eden telefon aksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğinizle size daha çok ürünlerle buluşturacağımıza inanıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ürün hakkında yorum ve sorularınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.